Merhaba arkadaşlar, kabine toplantısında okullar ile alakalı ne karar alınacak? Çünkü kabine toplantısı yarın itibariyle yapılacak. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki kabine toplantısı bittiği anda biz sizleri bilgilendireceğiz. O nedenle kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yüz yüze eğitimdeki son durum değerlendirilecek. Yüz yüze eğitimde kabinenin gündeminde olacak. Yani kabine toplantısında yüz yüze eğitimde gündemde olacak. Son duruma ilişkin Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'in bir sunum yapması bekleniyor ki büyük ihtimalle yapacak. Öğrenciler için olası ek tedbirler gözden geçirilecek. Yani kabine toplantısında öğrenciler için olası ek tedbirler gözden geçirilecek ve olası tedbirler alınacak okullar ile alakalı. Şunu da belirtelim ki okullardaki son duruma göre yeni tedbirlerin gelmesi, okullara yeni tedbirlerin gelmesi bekleniyor mu? Ufak tedbirlerin gelmesi bekleniyor ancak okulların şu andan itibaren uzaktan eğitime geçmesi gibi tedbirlerin beklenmediğini söyleyelim. Ama dediğimiz gibi öğrenciler için olası ek tedbirler gözden geçirilecek. Yani bu da ne anlama geliyor? Ek tedbirlerin gelme ihtimali anlamına geliyor. Şunu da belirtelim ki herhangi bir uzaktan eğitim kararı gelmeyecek veya okullardaki gün sayısının da düşürülmesi şu anda gündemde değil diyebiliriz. Ancak tabii ki bu durum vaka sayısının artmasıyla beraber değişebilir. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.